Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlere Britanya Grand Prix'si sonrasında bazı pilotların yaptığı açıklamaları paylaşacağız. İlk olarak Hamilton'la başlıyoruz. Britanya Grand Prix'si öncesinde pole pozisyonunu elde eden Lewis Hamilton, ikinci seansta attığı spinden sonra en zor geri dönüşlerinden birini gerçekleştirmek zorunda kaldığını söyledi. Hamilton sıralama turlarının son seansında pist rekorunu kırarak kariyerinin 91. pole pozisyonunu aldı. Mercedes sürücüsü sıralama turlarının ilk iki seansında takım arkadaşı Valtteri Bottas'ın gerisinde kalmasına rağmen son seansta 0.3 saniye farkla pole pozisyonunun sahibi oldu. Hamilton Cuma günü sonrasında yapılan bazı ince araç ayarlarının bazı noktalarda dengesiz hissetmesine ve spin atmasına sebep olduğunu söyledi. Hamilton, "Aslında benim için çok iyi bir sıralama seansı olmadı. Aracın dengesinde istikrarsızlık vardı. Zorlanıyordum. İkinci seansta büyük bir kayma yaşadım ve spin attım ki bu da uzun süre sonraki ilk spinimdi. Neyse ki lastikler iyiydi ancak sonrasında yeni bir set taktık. Olaydan sonra kendimi yeniden sakinleştirmeye ve kendimi yeniden bulmaya çalıştım. Çünkü sıralama turlarında ilerlerken performansınızın sürekli üstüne koymalısınız. Bu muhtemelen Valtteri'nin ard arda hızlı turlar attığını bilmemle beraber en zor geri dönüşlerden biriydi. Üçüncü seansta yeni bir mentaliteyle başlamak ve iki harika tur atmak çok iyi hissettiriyor. Valtteri tüm hafta sonu boyunca zorluyordu. Burada inanılmaz hızlıydı. Sanırım ilk turdan sonra 0.150 saniye önündeydim ve Valtteri'nin ikinci turda biraz daha zaman kazanabileceğini biliyordum. Bu yüzden daha iyisini yapma konusunda baskı vardı. Buradaki performansımız inanılmaz. Burası dünyadaki en iyi pistlerden biri. Özellikle de rüzgar ve sıcaklıklar bugünkü gibi iyi olduğunda. Bu takım olağanüstü. Fabrikada ve pistte harika iş yapmaya devam eden bu takıma minnettarım. Adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. Hala ilerlemeye devam ediyoruz. Sahip olduğumuz performansa güvenip durmuyoruz. Limitleri zorlamaya çalışıyoruz. Bu takım hakkındaki en etkileyici şey de bu şeklinde konuştu. Max Verstappen ise Britanya'da cuma günkü sıcak hava koşulları cumartesi olsaydı bile Mercedes karşısında yapabilecekleri pek bir şeyin olmayacağını söyledi. Verstappen, "Hava daha sıcak olsa dahi birkaç ondalık saniye geride kalacaktık. Sıcak havanın o kadar büyük fark yarattığını düşünmüyorum. Bugün hava sıcaklığı 35 derece olsaydı yine 3. olurdum. Biraz daha yardımcı olurdu ancak aradaki fark kapanmazdı" dedi. Mercedes bu sezon gerçekleştirilen 4 yarışta da pole pozisyonunu kazandı ve son 3 Q3 seansında da Red Bull'la 1 saniyenin üzerinde fark oluştu. Verstappen bu yüzden Hamilton'la olan 1.1022 saniyelik farka şaşırmadığını söyledi. "Hayır, bu farka şaşırmadım. Biz hala aracı öğrenmeyi, onu geliştirmeye çalışıyoruz. Ancak genel olarak sıralama performansım iyiydi. Genel olarak hep üçüncüydüm. Elimden gelen başka bir şey yoktu. Q3'teki son turum oldukça iyiydi. Son virajda biraz sıkıntı yaşadım. Arada büyük fark var. Bu yüzden elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bizim için en iyi pozisyon şu anda üçüncülük ve onu almayı başardık.
7. sıradan başlamaktan daha iyidir dedi. Yarışta Mercedes pilotlarıyla mücadele edip edemeyeceği sorulduğunda Verstappen, normalde hayır ancak temiz bir start almayı umuyoruz. Sonrasında araç içerisinde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Onları biraz takip edebilirsek ve puanlar kazanabilirsek bundan mutlu olabiliriz dedi. İyi bir iş çıkartan Ferrari pilotu Charles Leclerc ise 4. sırada tamamladığı sıralama turlarının ardından sonuçtan memnun olduğunu belirtti. Genç pilot, bugün çok mutluyum. Yarınki yarışa 4. sırada orta hamurla başlayacağımı düşünmüyordum. Bugün denedik fakat bunu yapabileceğimizden pek de emin değildik. İşe yaraması güzeldi. Yarınki yarış için iyi bir yerdeyiz. Yarış temposuna zorlanıyoruz. Bence tempomuz var ama lastikleri diğerlerine kıyasla çok daha hızlı bir şekilde aşındırıyoruz. Bu nedenle orta lastikle başlamak bize büyük ölçüde yardımcı olacak. 3. antrenman seansları sıralama turlarında hava oldukça stabildi. Şartlar düne kıyasla tamamen değişti ve aracın dengesi de tamamen değişti. Bu yüzden hızlı bir şekilde adapte olmamız gerekiyordu. Sebastian Vettel ise 10. sırada kalmasının ardından ritim yakalamakta zorlandığını söyledi. Kimseyi kötü niyetlerle suçlamak istemiyorum. Benim tarafımdan işler hiç de ideal değildi. Ritmi yakalamakta çok büyük sıkıntılar yaşadım. Dediğim gibi yarının daha iyi olacağı konusunda güvenim tam. Ne kadar iyi olur bilemem. Bir söz vermek istemiyorum ancak daha kötü olamaz. Sıralamalarda nelerin kötü gittiği sorusunu yanıtlayan Vettel, dürüst olmam gerekirse hiç bilmiyorum. Yani bir rutine girmekte ve bir ritim yakalamakta zorlandım. Ki bu pistte gerçekten çok önemli bir etken. Dün yaptığımız seanslarda çok fazla tur atamadık ve bu sabahki seanslarda küçük bir sorunla daha karşılaştık. İdeal bir şey değil ancak aynı zamanda aracın normal olduğunu düşündüm. Turu bir araya getirmekte çok zorlandım. Bu yüzden her şeyi bir araya getirmekte benim etkenim daha fazlaydı. İyi bir seans değildi ancak ne yapacağımızı göreceğiz. Yarın yanlış lastik setiyle ilk onda bulunan grubun sonunda olacağız. Bu yüzden işler hiç de kolay olmayacaktır. Vettel buna ek olarak Ferrari ile olan ilişkisinin sonuna gelinmesinin hayatını kolaylaştırmayacağına inandığını söyledi. İdeal bir durum değil, diyen Vettel ekledi. Çok kolay bir sene geçirmiyoruz. Özellikle şu anda yarışlar hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu durum acı verici bir şey de olabilir, güzel bir şey de. Tabii ki de son iki gün iyi geçmedi ve bu yüzden biraz momentum kaybettik. Bence onun dışında ilk hafta sonu zorluydu. İkinci hafta sonunu da yaşamamış gibiydik. Üçüncü hafta sonu biraz daha pürüzsüz ilerlemiş olsa da şu anda yine sorunlarla uğraşıyoruz. Biraz zor başlangıç yaptık. Ancak başka bir seçeneğimiz yok. Burada tutunmak istiyorum. Bence çocuklar olabildiğince fazla zorluyorlar. Hiç kimsenin kötü bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de dün ve bu sabah birkaç sorun yaşadık ancak şu sırada bunu geride bırakmalıyız ve yarın elimizden geleni yapmalıyız. McLaren pilotu Lando Norris ise Britanya'da birinci seansta neredeyse elenecekken son seansın son turlarında ilk 5'i garantileyebilmek için aşırı risk almayı bıraktığını söyledi.
Lando şunları söyledi. Potansiyelimin altında ya da bir şeyleri saklayarak sürüş yapmıyordum. Neredeyse tam tersiydim. Q1 ve Q2'de biraz fazla zorluyordum. Bu bana 0.1 saniye gibi az bir zaman kaybettirmiyordu. Aşırı zorladığım için büyük hatalar yapıyordum. O esnada maksimum almak için ne kadar zorlarsam o kadar kötüye gittiğimi hissettim. Çünkü hafif rüzgara denk geldiğimde sınırları aştığımı gördüm. Bu yüzden sınırın altında sürmeye başladım. Hafif arkadan kayma gibi şeyler olduğunda bu bana 0.2 saniye kaybettirmiyordu. Bu durumda daha büyük hata yapabiliyordum. Q1 ve Q2'de dağınıktım. Bu sınırların altında sürmekten değil, üstünde sürmekten kaynaklanıyordu. Asıl gereken yerde iyi performans sergiledim dedi. McLaren'in takım patronu Andreas Seidl, pilotları Carlos Sainz ve Lando Norris'i bu sene gösterdikleri istikrarlı sıralama performansları sebebiyle de övdü. Seidl, Carlos ve Lando'nun her hafta başardıklarına büyük saygı duyuyorum. Bu hafta sonuyla ard arda 4. hafta sonu sıralamalarda iki araçla birden Q3'e geçtik. Bu McLaren'de iki büyük pilota sahip olduğumuzu doğruluyor. Bu olay bazı takımlara göre açık bir şekilde avantaj dedi. Racing Point Formula 1 takımına geçici olarak katılan Nico Hülkenberg, Britanya Grand Prix'si sıralama turlarında araçtan her şeyi alamadığını söyledi. Sky F1'a konuşan Hülkenberg, araçta daha fazla potansiyel olduğunu hissediyorum ve araçtan her şeyi çıkaramadım ama şartlar da çok zordu. Bu koşullarda araçtan %100 almayı bekleyip beklemeyeceğinizi bilmiyorum. Küçük farklar vardı ve Q3'ten çok da uzak değildik. Farklı lastiklerle denedik ve bu yüzden ritim yakalamak da zordu. Bugün için durum bu dedi. Hülkenberg en azından lastik seçiminde özgür olmasının kendisine yardım etmesini umuyor. Evet, bu her zaman iyi bir durum. Bazıları yarışı orta lastiklerle başlıyor. Bazıları ise yumuşak lastiklerle. Bu yüzden neler olacağını görmek ilginç olacak. Araçtaki her şey benim için çok yeni. İlk sıralama turlarıydı. İlk kez düşük yakıtta ve ilk kez yüksek yakıtlı aracı kullandım. Bu yüzden her şeyi öğrenmek ve anlamak zorundaydım. Hızlıca kavramam gerekiyor ama kolay değildi. Fiziksel durumuyla ilgili ise Hülkenberg, size bu araçların birer canavar olduğunu söylemeliyim. Çok fazla yere basma gücü var ve virajlarda hiç bu kadar çok hız hissetmedim. Ama tabii ki zor dedi. Bir diğer Racing Point pilotu Lance Stroll, Britanya'daki ikinci günün ardından hayal kırıklığını gizlemedi. Kanadalı pilot sıralama turlarının son bölümüne zar zor kaldı ve seansı 6. sırada noktaladı. McLaren'den Lando Norris'e de geçilen Stroll hayal kırıklığı yaşayıp yaşamadığı sorusuna şöyle yanıt verdi. Evet, dünden sonra biraz daha fazlasını umuyordum. Bu açıdan çok fazla hayal kırıklığı var. Dün birinciydik ve gridin geri kalanıyla aramızda çok fazla fark vardı. Ama bugün durum böyle değildi. Biraz daha zorlanıyorduk ve aracın dengesini ilk sektörde bir araya getiremedik. Sanırım bize biraz tur zamanına mal oldu. Bu yüzden duruma bakacağız ama yarış için iyi bir pozisyondayız. Podyumun mümkün olup olmadığı sorusuna ise bu yarışta neler olacağına bağlı ki ön tarafta her şey olabilir. Bence Red Bull hızlı olacak. Ayrıca Ferrari de orta lastikle son bölüme kalmayı başardı. Bu yüzden yarışta onlarla birlikte olmayı bekliyorum. Ama başlangıçta neler olacağını göreceğiz ve sonrasında neler yapabileceğimize bakacağız yanıtını verdi.
Son olarak Alexander Albon ise ikinci bölümde elenmesinin ardından denge sorunlarını suçladı ve bundan ötürü geride kaldığını belirtti. İlk önce orta lastikleri denedik. Korkunç bir tur değildi ama inanılmaz bir tur da değildi. En hızlı turumda birkaç hata yaptım. Bu yüzden daha hızlı gidebileceğimizi biliyordum. Açıkçası o noktada risk alıp orta lastiklerle mi gideceksiniz yoksa yumuşak lastiklerle güvenli şekilde mi hareket edeceksiniz? Yumuşak lastiklerle güvenli olanı seçtik. Dürüst olmam gerekirse son turu çok fazla açıklayamıyorum. Turumu geliştiremedim ve hepsi bu. Son bölümü kaçırdım. Kesinlikle olduğumuzdan biraz daha yukarıda olmalıydık. Motorsport.com'a konuşan Albon yaşadığı zorluğun kaybettiği pist üstü zamanı ile ilgili olup olmadığı sorusuna şöyle yanıt verdi. Evet, bu bana kesinlikle yardım etmedi. Açıkçası Silverstone'un rüzgar konusunda kötü bir şöhreti var ama elbette herhangi bir mazeret bulmak istemiyorum. Sıralama turlarına gelirken biraz pist üstü zamanı kaybettik ki bu açıkça oldukça yararlı olurdu. Cuma gayet iyi gitti. Tamam, kaza yaptık ama hız oldukça iyiydi. Bu yüzden bugüne girerken oldukça olumluydum.